Hemen çıkarayım. Çocuklara kitap kılıfı.
Tersini çevirebilirsiniz.
Yolculuklarda gezmek için. Yani piknik setleri, plaj setleri ve seccade. Hazırlıyorum aparatları, ondan sonra dokumaya geçiyorum. E, poşetleri halka halka kesip, iç içe geçirip, ipe dönüştürüp dokuma tezgahında, aparatıma sarıp dokuma tezgahında dokuyorum onları. Dokuduktan sonra e, onları e, dikişçi arkadaşlarımın elinde e, işte şezlong, plaj çantası, e, piknik seti, e, makyaj, kozmetik çantaları, motosiklet montuna varıncaya kadar aklınıza gelebilecek her şey. E, ondan sonra runnerlar, supleler, çamaşır makinesinde otuz kırk dereceye kadar da yıkayabiliyoruz. Onları önce yıkadım, denedim. Hani e, satacak olduğum ürünün arkasında durmak istiyorum. E, hani şurada çok üzülmüştüm. Doğa, dereler temiz aksın, ırmaklar temiz aksın. İşte doğayı koruyalım adına. Ne yapabilirim, nasıl doğadan poşet kurtarabilirim düşüncesiyle bu yola girdim. Hani doğanın bana ihtiyacı yok. Benim doğaya ihtiyacım var. Doğa bensiz olur, oluşur. Ben doğasız olamam düşüncesiyle atmadan önce düşün dedim. Ve bu şekilde başladım bu işe. altı senedir bu işi yapıyorum. Sıfır atık. Ee, ondan sonra çocuklara da şöyle söylüyorum. Getir poşetini, al ayraçını. Çocuklara kitap ayraçı, kitap kılıfı, ondan sonra kalemlik. En çok poşeti getirene kalemlik, az poşet getirene kitap ayraçı hediye ediyorum. Hani çocukların da bu konuda duyarlı olmasını istiyorum. Hani Başka dünyamız yok, bu dünya bizim. <laughs> Koruyalım, sahip çıkalım. Bu düşünceyle gelişti, güzelleşti. Dokumayı seviyorum. Dokuma aşkına her şey yapıyorum. Şimdi Rizeliler Günü'ne geldik. E, poşet dokumayı bilmeyenler vardı. İnsanlar hayret ve hayranlık içerisinde bakıyorlar. Poşet bu hale gelir mi diyorlar ve e, herkes birbirine tanıtmak, anlatmak için poşet ürün satın alıyorlar ki biz bizim elimizde de bulunsun bu. E, ve şunu diyorlar: keşke bu uzasa da poşetlerimizi biriktirip sana getirsek. Yani insanlar artık poşet biriktirmeye başladı. Aynı zamanda Çayeli Belediyesi Kültür Sokağı sanatçısıyım. Orada da poşetçi arkadaş geliyor diyorlar. Yani ben poşetçiyim evet ama bu poşetleri yararlı bir şey yapıyorum.
Bana tabii o. Rahat rahat. Bak.